Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Mustafa arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir seriye başlıyoruz. Serimizin adı Beyond Two Souls abisi. Oyunun konusunu kısa ve öz bir şekilde anlatayım bildiğim kadarıyla sizlere. Bizim bir ikiz kardeşimiz var. İkiz kardeş var, tamam mı? Annesi onu doğurduk, doğururken ikizin biri ölüyor. Diğer ikiz doğuyor. Ölen ikiz doğan ikizin içinde psişik bir güç olarak geliyor. Bir şeyler oluyor arkadaşlar. Ben de böyle biliyorum. Şimdi anlatamadım. Kafanız allak pullak olmuş olabilir ama oyun oynadıkça göreceğiz zaten neler oluyor, neler bitiyor. Oyunumuza başlıyoruz. Jodie'nin hikayesi orijinal olarak tasarlanmış şekilde anlatıldı.
I was born with a strange gift,
Ben garip bir yetenek ile doğdum. Anlatıyor bize arkadaşlar.
the ability to see what no human being has ever seen before.
İnsanoğlunun daha önce hiç göremediği şeyleri görebilme yeteneğiyle.
It's all mixed up in my head.
Her şey kafamda karma karışık.
The images, the sounds, the smell.
Görüntüler, sesler, kokular.
I need to remember.
Hatırlamam gerek.
Put things in order right up to this moment.
İçinde bulunduğum her şeyi şu ana kadar doğru sıraya koymam gerek.
Remember who I am.
Kim olduğumu hatırlamam gerek.
If I had to say how it all began,
Her şeyin nasıl başladığını anlatmam gerekirse
I might just as well start here.
tam olarak buradan başlamam gerekir. Evet, her şey nasıl başlamış oraya attı bizi.
I found you by the side of the road in the middle of nowhere.
Sizi öylece başıboş bir şekilde yolun kenarında buldum.
Was there an accident?
Bir kaza falan mı oldu? Vay. Karakterimiz bu arkadaşlar.
Did, did someone try to hurt you?
Biri sizi incitmeye mi çalıştı? Değişik bir olaylar olmuş Şerif departmanında.
How about a name?
Mesela adınız nedir? Adınız nedir?
Someone I could contact?
Aramamı istediğiniz biri var mı?
You must have family, friends, someone who could tell me who you are.
Bir aileniz vardır mutlaka ya da arkadaşlarımız. Bana kim olduğunuzu söyleyebilecek birileri var mı birileri?
Hey.
Hey hey, hırdavatçıya benziyor dayı.
You don't talk much, do you?
Fazla konuşkan değilsiniz sanırım.
Well, if you don't help me, I can't help you.
Bakın, eğer bana yardım etmezseniz okuyamadım.
Oh, I get
Böyle bir ilerleme kaydedemiyoruz. Tatlım bana söyle diyor. Ben sana yardımcı olayım diyor Şerif abimiz.
Is that a scar?
O bir yara mı?
Is that acid?
Yara beni. Yeni mi oldu ha? Of! Psişik güçleri var bunun. Arabam da aç ya.
Got to stop them. They have no idea what they're up against.
Onları durdurman gerek. Neyle uğraştıklarından haberleri bile yok.
Tell them to wait until I get there.
Ben oraya gidene kadar beklemelerini söyle.
Get back to them immediately, you hear me?
Spider-Man'lik adam değil mi lan bu?
You've got to stop them.
Onları hemen geri çağır. Beni duydun mu? Onları durdurur.
Goddamn fools.
Aptal ağalar. Aptal herifler. Harbiden Spider-Man filmini izleyenler bilir bu adamı. Kötü karakter.
I know.
Biliyorum.
They're coming.
Geliyorlar. Kimler geliyor? Oo, SWAT'lar geldi. SWAT'ları etkisiz hale getireceğiz büyük ihtimalle. Bakalım. Fire no. Komutanım ben bir şey yapmadım. I'm so sorry. Nasıl geldiler?
Hold on, what's going on?
Neler oluyor burada?
That girl here.
Şu getirdiğin kız nerede o? Kızı ele geçirmek istiyor SWAT'lar. Kaçmış. Ne istediniz benden? Ne yaptım ben size? Ne yaptım ha? Eyvah. Mokali Cogoli. Şşş. Sen oraya, o buraya. Aç kapıyı polis efendi. Polis efendi aç kapıyı. Veysel efendi. Gerilim son gaz devam etmekte. Oha, bir tane kıza ayıp değil mi lan, kaç tane adamsınız, bir tane küçük kızı şey yapmaya çalışıyorsunuz. Pervane de kafam kadar büyükmüş ha. Aha, bizim manyak geldi. Oo, her yeri darmadağın, darmadağın etmiş. Eyvah eyvah. Bu bize yardım mı edecek acaba? Aa, buna bir şey yapmamışlar Şerife. Şerife bir şey yapmamış, iyi var.
Jodie, what have you done?
Jodie ne yaptın sen? Judy'ymiş kızın adı büyük ihtimalle. Jodie. Judy'ninmiş. Judy, Judy, Judy. Kızın adı Judy. Vay. Hikaye değişik. Bilim kurgu tadında. Deney bölümündeyiz arkadaşlar şu anda. Kızımız oyun oynuyor. Bu küçüklüğü galiba Judy'nin. Doktor bey, işte buradasın.
Ah, there you are. How you doing today, Jodie?
Günün nasıl geçiyor Judy, iyi misin? İyi Allah'a şükür ya.
<laughs> I hate to bother you when you're playing.
Ne yapalım, oyun oynuyoruz. Sen oyun falan oynarken seni rahatsız etmekten nefret ediyorum. Ama ve lakin sanırım zamanı geldi tatlım. Neyin zamanı lan? Neyin zamanı? Hanım ne kadar tatlı. Yerim seni minnoş.
Evet.
Come on, girl. You'll have plenty of time to play later.
Hadi sen ama sonra oynamak için bir sürü vaktin olacak. Tamam ya. Geliyorum. Geliyorum efendim. Çizgi film mi açık burada? Bir dakika, ben biraz çizgi filme bakmak istiyorum ya. Ne var burada? Ne çizgi filmi bu? Ne yapıyorlar orada? Aha, kaçıyor kedi, kaç. Kaç kedi. Neyse sonra izleriz değil mi doktor amca? Doktor amca. Sonra izlememize izin verirsin değil mi?
All right. Nathan's waiting for us.
Nathan bizi bekliyorlar. Kontroller garip biraz ya. Garip bir kontrol var. Of hadi ama başka bozukluğum yok.
That's all.
Ciddi misin?
Serious? Yeah.
Yani yanına konuşuyorlar. Cart curt, zart zurt.
It is nearly ready.
Hazır sayılır.
What's due to it?
İki hafta önce demiştin ha.
Hello, precious. You look pretty today.
Merhaba tatlım, ne kadar güzelsin bugün. Sağ ol. Geç olsun da geç olsun.
Here we are.
İşte geldik. Seni anlamak imkansız.
I suppose that's true.
Tamam. Etrafa böyle bakıyoruz, anladık.
Babysitting detail, huh, Cole?
Bebek bakıcılığı cool.
<laughs> Very funny, Phil. Keep moving.
İlerle. Oğlum buraya mı gireceğiz biz? Kapı açık ama ve lakin.
Hey, Jodie.
Selam Judy.
How's your day been so far?
Aa doktor. Günün nasıl geçiyor?
Pretty good.
Çok iyi profesör. Doktor. Deli doktor. Deney yapıyorlar kıza, yazık ya. Özel güçleri var diye. Vay be. Oturalım bakalım.
Okay, I'm gonna put this on now.
Pekala, şimdi bunun başına takacağız.
Remember?
Hatırladın mı?
It's just like a crown.
Tıpkı bir taç gibi. Prensessin ya, tacını takıyorsun.
Oh, yeah.
Tatlım diyor. Şimdi gerçek bir prenses olduğunu.
Oh, now you're a real princess.
Ah.
<laughs>
Kıyamam ya. Endişelenme. Her şey yoluna girecek.
Everything's gonna be fine. I'm right next door if you need me.
Eğer ihtiyacın olursa ben hemen yan oda, yandaki odada olacağım. Ne yapıyoruz acaba şimdi? Beyin dalgalarını mı kontrol ediyorlar? Ne yapıyorlar? Hiçbir şey anlamadım.
Hey, Jodie, can you hear me?
Hadi Judy, beni duyabiliyor musun? Omuz silk.
Okay, let's start.
Pekala, başlayalım.
Kathleen is next door.
Kathleen yan odada ve sendeki kartların aynıları onda da var.
She has the same cards as you. And we're gonna get her to choose one and see if you can tell us which one she chose.
Şimdi ona bir tane kart seçtireceğiz ve bil bakalım sen onun seçtiği kartı söyleyebilecek misin?
You think you can do that?
Ne dersin, bunu yapabilir misin? Gene omuz silkeceğim. Yaparım herhalde.
Good. All right, let's go for it.
Good. Pekala, hadi yapalım.
First card.
İlk kart. E ben görüyorum ki buradan.
Aa, tamam. Üçgene basınca psişik gücümüzü kullanabiliyoruz. Buradan bir gir bakalım. Judy ne seçtin sen ablacığım? Yukarı nasıl kalkıyoruz? Ha böyle. Şöyle bir kalk yukarı. Ne seçtin sen dayıcığım? Yıldız. Tamam. Yıldız seçmiş abisi. Yıldız. Yıldız seçti.
Next card.
Sonraki kart. Tamam. Sonraki karta da bakalım. Hemen bakıyorum babacığım. Abi çok iyi ya. Güçlere bak abi. Yalnız kontrol biraz biraz zor da alışırız oynadıkça. Ne seçtin abi? Heh, kare. Kare kare seçti. Kare seçti. Hanım abla kare seçtin. Kare gördüm kaydım.
Next card.
Sonraki kart. God damn it. Böyle böyle kaç defa yapacağız biz? Şöyle yukarı git. Şuradan aşağıdan bak. Nerede bu karı? Karı neredesin sen? Tamam. Şu dalga dümeni seçti. Vay be çok iyi Judy.
Very good, Jodie.
Başka bir şey daha deneyelim.
Let's try something else.
Ne deneyeceğiz?
There's some building blocks on the table in the other room.
Diğer odadaki tahta blokla sence onların düşmelerini sağlayabilir misin?
Think you can make them fall?
Aa, şimdi düşmelerini sağlayacağız. Bakalım. Kinetik enerji kullanacağız. Bunların düşmesini sağlayacağız. Nasıl sağlayacağız? Buna basılı tut diyor. Aşağı indir diyor. Sağ ve sol çubuğu bırak diyor. Heh, tamam. Çok güzel Judy.
Good, Jodie. Anything else in the room you can move?
Odada başka şeyler hareket ettirebilir misin dedi. Böyle yapıp salacağız. Tamam, kolay. Kar altına sıçacak yalnız. Karı sıçtı. Korkacak şimdi. <laughs> Çok zevkli lan. Ohoho. Hanım abla korkma. Korkma hanım abla.
That's it.
Bu kadar.
I'm sorry.
Üzgünüm ama benden bu kadar.
I'm done.
Tamam.
Okay, Jodie, honey, the experiment is over.
Deney sona erdi arkadaşlar.
The door's locked!
No, Kathleen, it's not locked.
Bize bir şeyler hareket ettirmeyi ve hareketi falan filan bir şeyler gösterdi.
It's probably just stuck. Give us a moment. Calm down, Kathleen. Go get the door.
Sakinleş Kathleen. Kathleen <laughs> korktu. Cin çarpmasına uğradı sanki.
You have to stop now, Jodie. The test is over. You need to...
Test sona erdi. Duralım artık.
Leave it, I didn't, don't touch anything.
Bırak onu Aiden. Bir şeye dokunma. Bak Aiden. İçimizdeki hayaletin adı Aiden. Evet.
Okay, Jodie, honey, the experiment is over.
Tamam Judy tatlım. Deney sona erdi. İçimizde hayalet var aslında arkadaşlar. Bizim ikiz kardeşimiz. Onun adı da Aiden'mış.
It'll never be over.
Hiçbir zaman.
Aiden'a bak. Ne yapacağız ben? Ha, Aiden. Deneyi yaptık arkadaşlar. Hayırlısıyla bitti. Sen ve diğer oyuncular şu, şu yoldan gitti. Deney durumuna oynanmış yol. Büyükelçilik görevi. Vay, balodayız. Aa, bu biz miyiz gene? Judy. Vay, şaşala. Ee, utangaç olalım bakalım.
I feel like everyone's looking at us.
Sanki herkesin gözleri üstümüzdeymiş gibi ha.
That's not just a feeling, everyone is looking at us.
Hislerinde yanılmıyorsun. Herkesin gözleri üstümüzde.
What do I do if something goes wrong?
Bir şeyler ters giderse ne yapmalıyım? Ne yapacağız biz burada ya?
There won't be anything you can do.
Yapabileceğim bir şey olmayacak.
That's what I suspected.
Ben de öyle düşünmüştüm.
Just check.
Emin olayım dedim.
But the most important thing, act natural.
Ama en önemlisi doğal davran. Yani biri seninle konuşursa sadece gülümse.
If anyone speaks to you, just smile.
Ee, doğal davranmamı istiyorsun yoksa gülümsememi mi?
So do you want me to act natural or
I didn't know you had a sense of humor.
Espri anlayışın olduğunu bilmiyordum. Ee, sadece ölümden
only when I'm scared to death?
Ryan, I'm delighted you could attend.
korktuğum zamanlar. Oo, Suudiler ne yapıyorsunuz lan?
Always a pleasure, Sheikh Ahmed.
Araplar sizi.
I uh, would like you to meet my assistant, Elizabeth.
Seni asistanımla tanıştırayım. Elizabeth.
I was unaware that American diplomacy was undertaken with such disarming charm.
Elizabeth. Amerikan diplomasisinin böylesine göz kamaştırıcı bir cazibe tarafından gözetildiğini bilmiyordum.
The pleasure is mine, Elizabeth.
O şeref bana ait Elizabeth.
Gentlemen, I give you back your host.
Beyler ben sizi tekrar baş başa bırakayım.
Talk later.
Sonra görüşürüz Ahmad'ı.
Until then, Ryan.
Şimdilik hoşça kal Ahmad'ı. Para kokuyor adamlar ya.
He hates me. The whole time he was imagining my head on a stick.
Aklımda sürekli kafamı kaza geçirme isteği var.
Found you charming.
Sanırım seni çekici buldu.
I should be flattered.
Gururum okşandı.
Okay, I'm gonna shake some hands, blend in, find somewhere quiet.
Tamam, ben gidip birkaç kişiyle selamlaşacağım. Uyum sağlama, sakin ol, ne yapman gerektiğini biliyorsun.
You know what you have to do.
Bilmiyorum.
Ah, Ambassador. You're a sight for sore eyes.
Büyükelçim, sizi görmek ne güzel. Ne yapacağım ki bilmiyorum. Neyse ben bir sessiz bir yer bulmam lazım dedi.
I need to find a quiet place.
Nereye gideriz hocam? Merhabalar. Lavabo neredeydi acaba? Bu buradan gidilmez ya. Şurası sessiz bir yere benziyor. Şöyle köşeye bir gidelim. Na na na. Merhaba, selamun aleyküm. Tam sessiz bir yerdeyiz. Bir tane bir kadeh içkimizi alalım, yudumlayalım. Hoppala, fondip. Yalnız bir anda güzel bir hatun olduk.
I need to find a quiet place.
Sessiz bir yer bulmam lazım. Tamam, ben buraya gitmiştim zaten tatlım. Ha, şurada. Şuradan içeri gireceğiz. Lavabo galiba burası.
Ahmadı. Gir içeri, çaktırma. Buradan lavabodan bir şeyler alacağız. Aiden'a geçiş yapacağız yani kardeşimize. Şuradan bir elimi yüzümü yıkayabiliyor muyum? Biraz kendimize bakıyoruz. Vay ne kadar tatlıyım ben ya. Şimdi ben lavabonun içine gireyim de bir patır kütür sıçayım da siz kendinize gelin ayol. Buradan sizi def edeyim. Patır kütür çatır çutur sıçayım da görün gününüzü. Şimdi Aiden sendeyiz adamım. Otur bakalım. <laughs> Yap böyle. Evet. Aha düşürdü. Kalem kağıt aldı. He.
Aiden, Aiden, are you ready?
Aiden. Hazır mısın? Kalem kağıt da o çizecek. Hazırız.
There's a large painting in one of the rooms upstairs.
Yukarıdaki odaların birinde büyük bir tablo var diyor.
Behind it is a safe.
Bu tablonun arkasında da bir kasa.
The documents we're looking for are inside.
Aradığımız belgeler bu kasanın içinde.
But there are guards and cameras, so you have to be careful.
Ama her yerde bekçi ve kameralar var. Bu yüzden dikkatli olmasın.
You got it?
Anladın mı? Tamam anladım. Anladım kardeşcağızım. Yukarıdaki odada diyor bir tablo var diyor. Yukarı direkt çıka- çıkamıyoruz mu böyle? Tamam. Neredeyim galiba? Tamam. Şimdi ben gidiyorum Osman'a kadar.
Hurry, Aiden.
Acele et Aiden.
It hurts like hell when you're too far away.
Tamam yukarı böyle çıkıyormuşuz. Aşağı yukarı böyle. Tamam. Bu ne? Şöyle bir seni bir dur yapamadım lan. Allah Allah. Oha. Oha içine girdik. Adamın içine girdik.
Be careful, Aiden. You know you can't touch other people when you're controlling someone.
Yok artık. Birisini kontrol ederken başkalarına bir şey yapma diyor. Oğlum o içine girdik lan. Adamı kontrol ediyoruz şu an. Ne oldu? İçeri gir, girsene. Şu kapıdan içeri gir. Selamünaleyküm, birisi var mı? Burada da yok. Gidelim bakalım. Şu kapıları teker teker dolaşalım. Neredesin? Kasa nerede? Kasa burada mı? Burada.
An office with a portrait of the Sheik.
This is the place.
Aradığımız yer burası. Aha. Güvenlik kamerasından bir şeye bakıyor.
حبيب، ماذا تفعل؟
The cameras.
Kameralar diyor. Sana daha önce onları hallet demiştim.
I told you to take care of them first.
Tablonun arkasında dedi. Heh, şurada. Birleştir.
There's gotta be a switch somewhere. To move the painting.
Tabloyu hareket ettiren bir kol olmalı.
Find it, Aiden.
Bul onu Aiden. Kol nerede olabilir? Aa, dikkatini çektik lan. Bir şey yok, bir şey yok.
حسام، اذهب والقي نظرة على مكتب السفير.
Eyvah, acil alarm dedi.
حاضر، سأذهب حالا.
Wow, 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 wow. Nani, nani, sektör.
The camera was on.
Kameralar çalışıyormuş.
Oh, the guard's coming. Don't move anything or he'll sound the alarm.
Bekçi geliyor, hiçbir şey oynatma. Yoksa alarmı çalarlar. Şu adamın içine girelim direkt dayı. Görevli olan adamın içine giremiyor muyuz? Tam bir şey yok ya. Kimse yok. Hayalet var. Hayalet.
أنا في المكتب، كل شيء في مكانه.
Ne diyorsun?
Gotta think.
Düşünmen, düşünmen başka bir yolu daha olmalı.
There must be another way.
Bizi buraya gösterdi. Burada ne varmış lan? Aha. Tamam.
This is the place. Aiden, you know what to do.
Ne oldu?
I've gotta distract the guard first.
Kahretsin. Önce bekçinin dikkatini dağıt diyor. Dikkatini dağıttım.
اللعنة.
Şöyle bir hallet şunları.
Okay. Nobody will be able to monitor the main office now.
Artık kimse ofisi izlemeyecek, güvendeyiz. Tamam, kameraları hallettik.
We should be safe.
Şimdi gidelim. Hmm, neredeydi bu kapı? Şuradaydı. Gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum. İçerideyim. Şimdi direkt direkt direkt. Şuraları bir kurcala kurcala. Kurcala baba. Aha. Bir düğme mi var? Hareket etti. Tamam. Şimdi bunu da böyle bir ekleyelim.
Now let's see if you can open the safe.
Ekle şu kasayı. Evet.
Good job. Now we have to read the documents.
İyi işte. Şimdi belgeleri okumamız gerek.
Make it quick.
Acele et. Tamam.
I can't hold on much longer.
Okuyalım.
Okay, now don't move.
Hemen oku. Şimdi kıpırdama diyor. Yaz abi. Yazıyorum. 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 Hadi artık. Yaz babam yaz. Yaz babam yaz. Hadi. Lan yazmıyormuşum ben. Bas çek yapıyordum. <laughs> Basılı tutacakmışız kafamı skate o. Dur lan yanlış oldu. Şimdi yuvarlak. Allah'ım yarabbim. Ben de yazıyor, <laughs> yazıyorum sanıyorum. R bir X şimdi de. Tamam. Oh. Burnu kanadı ya, geberli kız ya. İyi misin?
هل من أحد هناك؟
Hanımefendi iyi misiniz?
الرجاء الخروج من هناك على الفور.
ولكن ماذا تفعل هنا؟
Şuradan toz olalım şu belgelerle.
إنها مراحيض السيدات. انصرف من هنا أيها المنحرف.
حسنا حسنا، سأنصرف.
Yazık ya, kıyamam ya. Biz bu belgeleri ne yapacağız ben anlayamadım. Aa, bu bizi tanıyor mu? Kağıtları aldı. Kağıtları al.
Sorry. I can't do anything to help you.
Üzgünüm dedi. Size yardımcı olamayacağım.
Good luck.
İyi şanslar. Nasıl yani? Ne demek istedin sen? Kalk ayağa kalk. Bu sürtük bize şey mi yaptı? Kazık mı attı? Şurada elimi yüzümü mü yıkasam? Zombi gibiyim anasını satayım ya. Çıkalım hadi. Çık çık çık. Harbi zombi gibiyim. Benim şu adam nerede? Adamın yanına gideceğim büyük ihtimalle. Lavuk orada flörtleşiyor mu lan? Karşıdaki o mu? Ha, oturuyormuş.
Jodie.
Jodie iyi misin? Dokunma bana lanet olası herif.
I wanna go now.
Hemen gitmek istiyorum buradan.
Right.
Tamam peki gidiyoruz.
We're leaving.
Götür beni. Ne bakıyorsun lan? At kafası. Evet arkadaşlar, büyükelçilik görevini de yaptık. Bence mükemmel bir seri. Serinin devamı için bol bol like bekliyorum sizden arkadaşlar. Çok güzel bir bölüm oldu. Ben oynarken zevk aldım. Umarım sizler de izlerken zevk almışsınızdır. İyi günler, iyi akşamlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. İyi akşamlar.